Kıymetli dostlar, mübarek Ramazan ayı münasebetiyle namaz ve imsak vakitleri farklı farklı olan imsakiyeler basılmakta ve dağıtılmaktadır. Bu konu son derece mühimdir. Neden? Çünkü eğer imsak vaktinden sonra yiyip içilmeye devam edilirse oruç tutulmamış olur. Bunun için imsak vaktinde yiyip içmeyi kesmek şarttır. Bugün ülkemizde iki çeşit imsakiye basılmakta ve dağıtılmaktadır. Bir kısmı 100 senedir kullanılmakta olup doğruluğunda en ufak bir şüphe, tereddüt hasıl olmamış namaz vakitleri cetvelini aynen muhafaza eden takvimler. Bir kısmı da 1983'ten sonra çok oruç tutuyoruz diyenleri susturmak gayesiyle imsak vaktini uzatan takvimlerdir. 20 dakika ileriye alındı efendim. 1983 yılından önce bütün takvimler aynı idi. Bendeniz Diyanet İşleri Başkanlığı'nda uzun yıllar çalıştım. 11 sene Din İşleri Yüksek Kurulu raportörlüğü yaptım. Fetva işlerine baktım. Bir ara kurul lağvedildi. Bakanlık oluru ile bir senede kurul üyeliği yaptım. 1972'den 82'ye kadar Diyanet İşleri Başkanlığı takvim çıkardı. Diyanet'in o takvimiyle Türkiye'de basılan bütün takvimlerde namaz vakitleri, imsak vakitleri aynıydı. Türkiye takvimi, fazilet takvimi, ülkü takvimi, İmam Hatip takvimi, efendim hicret takvimi, saatli marif takvimi, daha onlarca takvim sayabiliriz efendim. Arzu ederseniz hepsini gidin kontrol edin efendim. Fakat 1983'ten itibaren Diyanet İşleri temkin vakitlerini kaldırdığından böyle farklı iki durum ortaya çıkmıştır. 1983 tarihinden önceki takvimlerin yanlış olmadığını herkes kabul etmektedir. Bu hususta bir ihtilaf yoktur. Nitekim Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 30 Mart 1988 tarih ve 234-497 sayılı müftülüklere gönderdiği tamiminde şöyle denilmektedir. Bakın, tarih ve sayı veriyorum efendim. 1983 öncesi takvim ile yeni uygulama arasında sadece temkin farkı bulunmaktadır. Buna göre 1983 öncesindeki uygulama yanlış değildir. Madem ki 1983 öncesindeki uygulama yanlış değil, o halde Eski takvime esas alan diğer takvimlere de denilecek söz olmaz efendim. Türkiye Gazetesi takvimi ve Fazilet takvimi ile diğer bazı takvimler doğruluğunda ittifak edilen 1983 öncesine göre hazırlanmaktadır. Diyanet'in tamiminde bildirdiği gibi 1983 yılından önceki uygulamaya göre hazırlanan takvimler ile bu takvimlere dayanarak hazırlanan Ramazan imsakiyeleri yanlış değil, sadece temkinlidir. Peki temkin nedir? Alimler bu temkini niçin koymuşlardır? Bunu kısaca izah edelim. Tabii bu astronomi ilmine göre çok önemli bir konu. İlmi bir takım tabirleri, terimleri var. Ama biz olabildiğince vulgarize edeceğiz. Halka indireceğiz. Bir namaz vakti hesaplanırken hesabı yapılan şehrin arazisinin yükseklik ve alçaklık, doğu batı, kuzey güney, genişlik gibi durumlarının göz önüne alınması gereklidir. Ayrıca vakte tesir edecek atmosfer şartlarının da en anormal hali düşünülerek bütün bu şartların hepsini karşılayarak vakti emniyet altında tutacak zamana vaktin temkini denir. Bu vakit ibadet vaktinin emniyeti bakımından zaruri olarak konulması şart olan bir zamandır. Temkinsiz yapılan ibadet vaktin dışına taşmış olabilir. Bilindiği gibi namazları vaktine kılmak şarttır. Birkaç dakika önce kılınsa namaz sayı olmaz. Oruç da böyledir. Güneş batmadan önce yiyilip içilince oruç sayı olmaz. Namazlara vakti girdikten 3-5 dakika sonra kılmakta hiçbir mahsur yoktur. Güneş battıktan 5-10 dakika sonra orucu açmakta da hiçbir mahsur yoktur. Hatta yıldızlar görülünceye kadar geciktirmek de caizdir. Efendim Nurul İzah şerhi var. Kıymetli bir fıkıh kitabı. Bulutlu gecelerde orucun bozulmasından korunmak için ihtiyatlı davranarak oruç açmayı biraz geciktirmelidir. Yıldızlar görülmeden önce iftar eden acele etmiş olur buyruluyor. Aşağı yukarı güneşin batmasından bir yarım saat içerisinde efendim yarım saat sonra yıldızlar görülmeye başlar. Yeni takvimlerde imsak vakti 20 dakika geciktirilmektedir.
Böyle olunca oruç tehlikeye sokulmaktadır. İmsak vaktinde eski cetvelle esas alıp yeni takvimlerden 20 dakika önce yiyip içmeyi kesmekte hiç mahsur yoktur. Hatta çok iyi olur. Tedbirli ve temkinli hareket edilmiş olur. Tedbirsizlik ve temkinsizlik sebebiyle namaz ve oruçları ifsad etmemek gerekir. İki takvim arasındaki fark, biri temkinli, öteki temkinsizdir. Türkiye Gazetesi takvimi gibi takvimler ehil kimseler tarafından çok hassas bir şekilde hazırlanmaktadır. Bu hususta takvimde her ay mühim tembih başlığı altında ikaz yapılmaktadır. Mevcut takvimler içinde Türkiye Gazetesi takvimi ve bu takvim esas alınarak hazırlanan Ramazan imsakiyeleri temkinli olup en uygun olandır. Hemen hemen her sene çıkıyor efendim. Türkiye takviminin başında. Türkiye takvimlerinde mühim tembih başlıklı bir yazı bulunmaktadır. Orada şunlar yazılıdır. Bakın ben bunu size tane tane arz edeyim efendim. Bu takvimdeki oruç ve namaz vakitlerini Osmanlı alimlerinin en yüksek makamı olan Meşikat-i İslamiye'nin hazırladığı 1334 miladi 1916 senesi İlmiye Salnamesi ismindeki takvimden ve İstanbul Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nin 1958 tarih ve 14 sayılı Türkiye'ye mahsus Evkat-ı Şeriye kitabından aldık. Aynı vakitler için 1926 senesindeki takvimi ziyada diyor ki, iş bu takvim Diyanet İşleri Riyaseti Heyeti Müşaveresi tarafından tetkik edilip Riyaset-i Celile'nin tasdiki ile tabi edilmiştir. Efendim, dikkatinizi çekmiştir. 1916, 1926, 1958. 3 tarihte de hazırlanan takvimler aynı. Ve 1983'e kadar da aynıydı. 1983'ten itibaren değiştirildi. Din işlerinde İslam alimlerinin ve astronomi mütehassıslarının tasdik ettiği oruç ve namaz vakitlerini kullanmalıdır. Türkiye takvimindeki sayı müftülerin ve hesap uzmanlarının da bulunduğu ilim heyetinin en yeni elektronik makinelerle yaptıkları hesaplarla da hep bu vakitler bulunmuştur. 1982 senesine kadar Türkiye'de temkin zamanını kimse değiştirmemiş. Bütün alimler, veliler, şeyhülislamlar, müftüler, bütün Müslümanlar asırlar boyunca namazlarını bu şer'i vakitlerinde kılmışlar ve oruçlarına bu şer'i vakitlerinde başlamışlardır.
Türkiye takviminde temkin zamanı değiştirilmemiş, namaz ve oruç vakitleri doğru olarak bildirilmiştir. Şimdi de her Müslümanın bu icma-i Müsliminden ayrılmaması lazımdır. Türkiye takvimindeki namaz vakitleri şehrin en yüksek yerine göre ve doğu batı, kuzey güney hudutlarını da içine alacak şekilde hesaplanmıştır. Bu sebepten namaz kılmayı vaktin sonuna kadar geciktirmemelidir. İşte mühim tembih başlığı altında bu ifadelere yer veriliyor her sene. Peki takvimlerde yazılı olan imsak ne demektir? Bu vakitte sabah namazı kılınır mı? İmsak, gecenin bitimi, yiyip içmenin yasak olan vaktin başlaması demektir. Türkiye Gazetesi takviminde yazılan imsak vaktinde yiyip içmeyi kesmelidir. Bundan 20 dakika kadar sonra sabah namazı kılınabilir. Yanlış takvimlere göre hareket edip de yiyip içmeye ezan okununcaya kadar devam eden kimsenin suçu yanlış takvime bulması kendisini mesuliyetten kurtaramaz. Nitekim müezzinin saati yanlış olsa, birkaç dakika önce okusa, belediye görevlisinin saati yanlış olsa, topu 5 dakika önce atsa, Türkiye'de bunun benzerleri de oldu değil mi efendim? Bana ne? Saatlerini doğru ayarlasalardı, ben bundan mesul olmam. Ben topa göre, ben ezana göre orucu açtım demek suretiyle kendisini kurtarabilir mi efendim? Mümkün mü? Bakara suresindeki beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyip için. Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecir. Mealindeki 187. ayetindeki iplikler gündüzün beyazlığı ile gecenin siyahlığıdır. Ayet-i kerimenin anlamı gündüzün aydınlığı ile gecenin karanlığı iplik gibi birbirinden ayrılıncaya kadar yiyip için demektir. Bu ayet-i kerimeyi duyan bir zat, Ya Resulallah, ben gündüzün geceden ayrıldığını öğrenmek için yastığımın altına bir beyaz iplik ile bir siyah iplik koydum. Fakat gecenin bitişini yine de tespit edemedim dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz o iplikler gündüzün aydınlığı ile gecenin karanlığıdır buyurdu. Orada mecazi ifade var. Yoksa beyaz bir iplik, siyah bir iplik koyun manasında değil efendim. Eğer Peygamber Efendimiz açıklamasa idi, beyaz ipliğin aydınlık, siyah ipliğin karanlık olduğunu bizler nereden bilecektik? Biz de o sahabinin yaptığı gibi yapacaktık. Kur'an-ı Kerim'den anladığımıza uyarak Bir genç, benim babam yastık altına iki tane iplik koyuyor. Bir beyaz bir siyah iplik koyuyor diyor. Ona göre ayırmaya çalışıyor diyor. İşte biz de işte öyle yapardık. Bilhassa bulutlu havalarda daha ortalık karanlık diye güneş doğana kadar da yiyip içerdik efendim. Efendim imsak vaktini böylece sizlere arz ettikten sonra yine bugünkü konumuz içerisinde birkaç kelime ile de olsa sahura kalkmanın faziletinden bahsedelim. Sahura kalkmadan oruç tutmakta mahsur yoktur, caizdir. Yani günah değildir. Ancak sahura kalkmak çok sevaptır. Bir yudum su içmek için de olsa sahura kalkmalıdır. Bakın hadis-i şeriflerde ne buyuruluyor? Kaynaklarını da arz edeceğim ben size. Vakitten tasarruf için sadece meallerini bildireyim efendim. Sahura kalkın, sahurda bereket vardır. Buhari'de geçiyor bu. Tesahharu fe inne fis-sahuri bereke buyurulmuştur. Sahurda yemek yiyerek oruç tutmanıza yardımcı olun. Beyhaki. Sahur yemeğine kalkmak Allah'ın size bağışladığı berekettir. Bunu kaçırmayın. Nesai. Yedikleri helal olmak şartıyla hesaba çekilmeyecek üç kişi, bir oruçlu, iki sahur yemeği yiyen, üç Allah yolunda nöbet tutan. İbn-i Hibban'ın sahihinde elbette sahur yemeği mübarektir buyurulmuştur. Bu hadis-i şerif. Deylemin Müstedrek hadis-i şerifte bir lokma olsa da sahur yemeği yiyin çünkü onda bereket vardır buyuruluyor. İmam Ebu Davud da şu hadis-i şerifi zikrediyor. Müminin sahurunun hurma ile olması ne güzeldir. Taberani'nin zikrettiği hadis-i şerifte Allahu Teala sahura kalkana rahmet eder buyurulmuştur. İmam Ahmet de şu hadis-i şerifi naklediyor. Sahur yemeği mübarektir. Sahurun tamamı berekettir. Bir yudum su içinde olsa sahura kalkın. Allahu Teala ve melekleri sahura kalkanlara salat ve selam ederler. Yani Allahu Teala sahura kalkanları mağfiret eder. Melekler de onlar için dua ederler. Efendim kısaca bir de seher vaktinden bahsedelim. Bu sahur ve seher kelimeleri birbiriyle yakından alakalı. Seher vakti gecenin son 6'da biridir. Yani güneşin batışından imsak vaktine kadar olan zamanın son 6'da biri. Mesela akşam, misal olsun diye arz edelim, 16.30'da, imsak da 5.30'da oluyorsa gecenin tamamı 11 saat demektir. Bunun 6'da biri 1 saat 50 dakika eder. 5.30'dan çıkarılınca 3,40 kalır. Saat 3.40'dan saat 5.30'a kadar seher vakti demektir. Yaz ve kış bu vakit azalıp çoğalır.
Teheccüd namazını ve vitri seher vaktinde kılmak iyidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, gecenin sonunda uyanamayacağından korkan gecenin evvelinde vitri eda etsin. Sonra yatsın. Gece sonunda uyanacağını ümit eden vitri o zaman kılsın. Çünkü gecenin sonundaki kalkmakta rahmet melekleri hazır olur. Bir diğer hadis-i şerif Tirmizi'de geçiyor. Gece seher vaktinde ve namazlardan sonra yapılan dua kabul olur. Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerif var. Seher vakti Allahu Teala buyurur ki, istiğfar eden yok mu onu mağfiret edeyim? İsteyen yok mu istediğini vereyim? Duasını kabul edeyim. Seher vakti dua ve istiğfarların kabul olduğu zamandır. Ramazan ayında sahur için kalkınca seher vaktinde kalkılmış olur. Bu vakitte dua etmeyi ganimet bilmelidir. Allahu Teala iyileri överken onlar seher vakitlerinde istiğfar ederler buyuruyor. Zariyat 18'de vel müstağfirine bil eshar diye geçiyor. Hazreti Yakup oğullarına sizin için yakında seher vakti Rabbime istiğfar edeceğim dedi. Yusuf suresinin 98. ayetinde geçiyor bu da. Ali İmran suresinin 17. ayetinde sabredenler, sadıklar, namaz kılanlar, zekat verenler ve seher vakitlerinde istiğfar edenler övülmektedir. Hepsinden sonra istiğfar edenlerin bildirilmesi insanın her ibadetini kusurlu görüp daima istiğfar etmesi içindir. Fırsat ganimettir. Ömrü faydasız işlerle geçirmemeli. Hak Teala'nın rızasına uygun şeylere sarf etmelidir. 5 vakit namazı tadili erkan ile ve cemaat ile eda etmelidir. Teheccüd namazı kılmalı. Seher vakitlerini istiğfarsız geçirmemeli. Gaflet uykusuna dalmamalı. Ölüm ve ahiret düşünmeli. Haram olan dünya işlerinden yüz çevirip ahiret işlerine yönelmelidir. Zaruri olan dünya kazancı ile meşgul olup diğer vakitleri ahireti imar etmekle meşgul olmalıdır. Tavsiyelerini büyük alim ve velilerden İmam Rabbani'nin kıymetli mahdumu Muhammed Masum Faruki Hazretleri yapmıştır. Bu tavsiyeler gerçekten önemli tavsiyeler. Allah-u Teala hepimizin bu tavsiyelere uymasını nasip buyursun.